Meterisliler Taraftar Grubu attıkları marş ve sloganlar ile çarşı merkezini inletti. Nevşehir Belediyespor ile Sultanbeyli Belediyespor arasındaki 12. hafta maçı öncesinde Meterisliler Taraftar Grubu takımlarına desteklerini bir kez daha gösterdi. Atatürk Bulvarı üzerindeki Ziraat Bankası önünde bir araya gelen grup üyeleri burada yaklaşık bir saat boyunca söyledikleri marş ve sloganlarla caddeyi inletti. Meterislilerin bu desteği şehirde büyük yankı uyandırdı. Maçtan haberi olmayan birçok kişi bilgi alarak maçı takip etmek üzere Gazi Stadı'na yöneldi. Meterisliler Taraftar Grubu üyeleri de hep birlikte sloganlar atarak Gazi Stadı'na giderek her zaman olduğu gibi Meterisliler tribününde yerini aldı.